Bunu bir konuşalımdan herkese merhaba. Ben Doktor Burcu Belli. Bugün sizinle başladığımız Kızıl Sultan vs. Ulu Hakan II. Abdülhamit serisine devam edeceğiz. Bugün birazcık II. Abdülhamit'in imajından söz etmek istiyorum. Selim Deringil'in deyimiyle iktidarın sembollerinden bahsedeceğim. Konu çok uzun bir konu ve hepsi oldukça derin ve çokça örneği olan bir konu. Çünkü bahsettiğim padişah 33 yıl boyunca iktidarda kalıyor. Kendi iktidarını meşrulaştırmak için ve iktidarını derinleştirebilmek için de sürekli yeni semboller yaratıyor. Yani çok uzun sürecek bir konu ve ben bunun için temel bazı başlıklara ayrı ayrı videolar çekmeye karar verdim. Bugün sizinle 2. Abdülhamit'in halkla temas kurduğu Cuma selamlıklarından bahsedeceğim. Ayrıca Ramazan ayında Eyüp Camii'ne yaptığı ziyaretten de söz edeceğim. Hadi gelin bunu bir konuşalım. İkinci Abdülhamit'in imajından bahsetmeden evvel birazcık dünya konjektüründe Osmanlı Devleti'nden biraz da metodolojiden bahsedeceğim. Yani tarih yazımından söz edeceğim. Selim Deringil'in de deyimiyle Osmanlı Devleti içinde bulunduğu dönemde gerçekten eşi benzeri olmayan bir devletti. Bu her şeyden önce Avrupa'nın göbeğindeki tek Müslüman devletti ve o dönemde dünyaya söz geçirebilecek en güçlü devletlerden bir tanesiydi. Avrupalı devletler 15. ve 16. yüzyılda özellikle keşiflerle birlikte hızlı bir şekilde dünyaya yayılmaya başladılar, güçlenmeye başladılar, kendilerini tanımlamaya başladılar, dünyanın geri kalanına kendilerini tanıtmaya başladılar. İşte bu serüvende Osmanlı Devleti onların yanı başındaki en güçlü devletlerden bir tanesiydi. Hatta buna Avrupa'nın arka bahçesinde istenmeyen komşu demek de mümkün. Mütevazi bir devlet değildi çünkü 1453'te 2. Roma'yı Konstantinopol'ü almıştı ve Otranto'yu fethetti, Papa'nın taşınmasına sebep oldu ve hedefi aslında 1. Roma'ydı. Aslına bakarsanız Avrupa'nın bugünkü formuna girmesinde Osmanlı Devleti'nin etkisi onların varsaydığından çok daha fazla. Watson da bugünkü Avrupa'nın şeklinin oluşmasında Osmanlı Devleti'nin sanılandan çok daha fazla etkili olduğunu söylüyor. En ihtişamlı günlerinin geride kaldığı zamanlarda bile Devleti Aliye sadece var olarak Avrupa için çok sinir bozucu bir devlet olmaya devam etti. Artık öldü ölecek denilen hasta adam yaftası yapıştırılan imparatorluğun donanması dünyanın en güçlü üç donanmasından bir tanesiydi. Ayrıca özellikle Batı Avrupa devletlerinin sömürge topraklarındaki Müslümanlar üzerinde de oldukça önemli sembolik güçleri vardı. 1914'te bir sürü cepheden savaşa dahil olabilecek kadar kendine güveniyordu ve başta Rusya olmak üzere Avrupa tarihinde çok etkili olacak mücadeleler verdi. 19. yüzyıl temel olarak ikiye ayrılıyordu. Yönetenler ve yönetilenler. Yönetenler Hristiyan, yönetilenler ise çoğunlukla Müslümanlardı.
Bunun tek istisnai durumu vardı. O da Osmanlı Devleti'ydi. Yöneticileri Müslümanlardan oluşuyordu ve tebaasının içerisinde milyonlarca Hristiyan vardı. Bu Avrupa'nın sinirlerini bozmak için çok da yeterli bir sebepti. Osmanlı Devleti'nin kendisini bu dönemde nasıl tanımladığından bahsedecek olursak 2. Abdülhamit'e 9 defa sadrazamlık yapmış Said Paşa kendilerini Avrupa tarafından sıkıştırılmış bir uygarlık olarak tanımlıyor. Gelelim tarih yazımında, yani metodolojide Osmanlı ve 2. Abdülhamit durumuna. Şöyle bir durum söz konusu. Batılı tarihçiler Osmanlı Devleti'ne duydukları bu öfkeden mütevellit genellikle çok da objektif olamadılar. Osmanlı Devleti'ni ya çok düşkün, zavallı, halkının açlıktan ölmek üzere olduğu bir devlet gibi tanımladılar ya da tam tersi aynı oryantalist perspektifle birlikte 2. Abdülhamit Kızıl Sultan, genel olarak Türkleri de kötü, kan emen canavarlar olarak tanımladılar. Ve bu yaklaşım ne olursa olsun en bilimsel çalışmalarda bile tezahür etti. Watson gibi isimler tam tersini söylese bile genellikle o tarih yazımında Avrupa'nın oluşumunda Batı merkezli, Avrupa merkezli tarih yazmaya devam ettiler ve Osmanlı Devleti'ni genellikle hikayenin dışında bıraktılar. Fakat son zamanlarda çok da Avrupa merkezli olmayan bir tarih yazımının trend olmasıyla birlikte bu durum değişti. Aşağıya Osmanlı Devleti ile Avrupa ilişkilerini anlatan bir sürü çalışmanın künyesini bırakacağım. Oradan kendinizi de kontrol edebilirsiniz zaten. İkinci Abdülhamit'i beyaz bir papağana kafası takan, obsesif bir sultan gibi tanımlayan Findlay, Osmanlı bürokratlarını padişahın emirlerini yerine getirmeye çalışan soytarılardan ibaret bir şekilde tasavvur ediyor. Fakat gözden kaçırdığı bir şey var. O da bağlam, yani konjektür dediğimiz şey. Aynı dönemde Avrupa'daki hemen hemen tüm monarklarda ve önemsiz prensliklerde bile görkemli bir hayvanat bahçesi sahip olma trendinden bahsetse Findlay çalışmasını biraz daha gerçekçi hale getirebilirdi aslında. Gelelim Türk tarih yazımında 2. Abdülhamid'in pozisyonuna. Selim Deringil'in deyimiyle Türk sağı tarafından sahiplenen padişahlardan, isimlerden ya da dönemlerden bir tanesi. Olana değil de olmasını istediklerine odaklanan bir perspektif hakim burada. Genellikle 2. Abdülhamid'i böyle gerçeklik dışı, neredeyse peygamber gibi anlatıyorlar. Ben bunu çektiğim videolarda altı yazılan yorumlardan da görebildim. Birçoğunu rezil olmasınlar, yazık bu insanlara diye silmek zorunda kaldım açıkçası. Bahsettiğimiz kişi bir Osmanlı padişahıdır ve bir Osmanlı padişahı gibi muamele görülmesi gerektiğine inanıyorum. Her şeyden evvel ben bir bilim insanı olarak bunu yapmaya çalışıyorum. Ama Türk sağının genellikle yaptığı şey 2. Abdülhamit'e bir veli sıfatı yakıştırmak ve o dönemde yaşanan hiçbir siyasi gerçekliği gerçekten meydana gelmiş bir olay gibi görmemek. Hepsine olan biten her şeye doğaüstü bir perspektif sunmak. Bu da maalesef Dalga geçtiğimiz ve küçümsediğimiz Batı yaklaşımından çok da uzak bir yaklaşım değil. Bu sebeple biz o dönemde yaşananları gerçekten göremiyoruz ve araya bir perde, filtre çekilmiş oluyor. İnsanların kendi aralarında yaptıkları bir sohbetin dışına çıkmıyor maalesef. Gelelim bu defa Kızıl Sultan mitolojisinin nasıl yaratıldığına. Bu yaklaşımın mimarları da çok soluydu. Onlar da Abdülhamid'in o işte Ulu Hakan, insan ötesi yaklaşımına bir kontra ile cevap vermek istediler. Onlara göre de 2. Abdülhamid bir Kızıl Sultan'dı. Onun döneminde halk açlıktan dökülüyordu. Paşalar kendi saraylarında, kendi köşklerinde çok mutlulardı. Padişahın halkla hiç teması yoktu. Neler olup bittiğinden haberi yoktu. Her nasıl ki hem Batılıların yaklaşımı hem Türk sağının yaklaşımı yanlış, eksik ve kusurluysa Türk solunun bu Kızıl Sultan mitolojisi de yanlış, gerçeklikten uzak ve açıkçası belgelerle de çok desteklenilebilen teoriler değil. Sonuç itibariyle şunu söylemek mümkün ki Osmanlı Devleti ya da 2. Abdülhamit dönemi hem Batılı tarihçiler hem Türk tarihçiler tarafından genellikle gerçeğin dışında büyük bir duygusallıkla inceleniyor. Bundan kaçabilmek için sürece bir dönem gibi bakmakta ve çeşitli belgeleri ve kaynakları olduğu gibi gerçekçi şekilde incelemeye çalışmakta fayda var. Aksi halde yaptığımız şey tarih olmuyor, yaptığımız şey sadece hamasetten ibaret oluyor. Öte yandan bu insanlar bu teorileri üretmekte çok mu haksızlardı? Aslına bakarsanız kısmen de haklılar. Çünkü 2. Abdülhamit'in çok çetrefilli bir imajı var. Her ne kadar buna tam da 19. yüzyıl modernliği desek bile bugünden baktığımızda tanımlayabilmemiz çok mümkün değil. O kadar ikircikli duran tavırları var ki bu iki tarafa da kendisini ispatlayacak teorileri sunuyor gibi görünüyor. Örneğin kendisini Yıldız Sarayı'na kapatıyor. Bu kendi başına zaten büyük bir çelişkili durum. Çünkü bir taraftan halkı çok yakından takip etmeye çalışıyor. Kendisini onlara sıklıkla aslında bu durum Visibility of the Sultan, yani padişahın görünürlüğü teorisiyle ilgili. Bunu Habermas çalışıyor. Bizde de Cengiz Kırlı bununla ilgili çalışmalar yaptı. Şöyle bir durum var. 2. Mahmut'la beraber Osmanlı Devleti'nde padişah imajı değişiyor. O Kanuni'nin yarattığı, kimseyle fiziksel temas kurmayan, göz teması dahi kurmayan padişah imajı Avrupa'da değişmeye başladı. Bununla birlikte bu değişiklikler Osmanlı Devleti'nde de kendisini gösterdi. 2. Mahmut başta olmak üzere Abdülmecit ve Abdülaziz halkla daha yakın temas kuran, görünebilen, zaman zaman onlardan birisi olduğunu hatırlatan bir padişah imajı çizdiler. Hatta bunun en uç noktası Abdülaziz'in veliahtlarını da alıp Avrupa, Mısır ve Avrupa ziyaretine çıkmasıdır. Bu tarihine daha evvel görülmüş bir durum değildi.
Fakat Abdülhamit kendi atalarından farklı bir şekilde çok da göz önünde bulunmak istemiyor. İkinci Mahmut'tan itibaren padişahın portresi çeşitli kamu binalarında asılıp sürekli kendisini hatırlatırken Abdülhamit bunun dışına çıkıyor ve kendi portresinin herhangi bir yerde sergilenmesini istemiyor. Hatta 1902 yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam, kahvehanede kendisinin bir portresinin asıldığı duyuruluyor ve hemen gidip o portre oradan satın alınıp saraya gönderiliyor. Gerekçe olarak da portrenin sergilendiği yer padişahımızın suretinin sergilenmesi için uygun bir yer değildir deniliyor. Padişahın atalarının aksine kendisini biraz daha dışarıda tutmaya çalışması farklı perspektiflerle farklı şekilde değerlendirilebilir. Psikolojik açıdan bakıyorsanız örneğin buna sosyal fobi diyebilirsiniz ya da padişaha paranoid diyebilirsiniz. Ama 1905'te yaşadığı suikast pek de paranoyak olmadığının göstergesiydi bence. Yani kaygılanmakta çok da haksız değildi. Ki bugün biraz Cuma selamlığından ve genel olarak cami ziyaretlerinden söz edeceğim için Selatin camilerinden bahsetmek istiyorum. Bu alanda Abdullah Kuran'ın çok güzel çalışmaları var. Onların da künyelerini aşağıya bırakacağım. Abdullah Kuran Selatin camileri üzerine yaptığı çalışmasında 18. yüzyıl itibariyle padişaha ayrılan kısmın ya da padişah locasının daha fazla yer kapladığını tespit etti. Ve 2. Abdülhamit de bu anlamda aslında seleflerinden çok farklı. Çünkü onun sarayı yakınlarına yaptırdığı Yıldız Camii mimari olarak önceki Selatin camilerinden çok farklı. Yıldız Camii kendi başına din dışı da bir anlam taşıyor. Çünkü burası padişahın artık törensel bir havayla ziyaret ettiği ve halka kendisine gösterdiği tek mekan. Böylelikle özellikle Selim Deringil ve Abdullah Kuran Osmanlı mimarisinde kendi başına yepyeni bir alanın açıldığını söylüyorlar. Gelelim Cuma selamlığına. Bu kendi başına muazzam bir tören. Yıldız Sarayı'ndan Silahşör-ü Hassa denilen Arnavut askerleriyle birlikte oldukça görkemli bir çıkış yapıyor padişah. Ardından Yıldız Camii'ne geliyor. Burada Cuma namazı eda edildikten sonra özel bir birlik halkın arzuhallerini topluyor. Bu tören öylesine göz kamaştırıcıydı ki o dönemde imparatorlukta bulunan Alman, Amerikan, İngiliz kim varsa merak edip Yıldız Yokuşu'nda böyle bir arabalarıyla sıra oluşturuyorlardı. Bunun yanı sıra yabancı konuklar için ayrı bir platformun kurulduğunu da biliyoruz. Bu platformun üzerinden padişahın törenini izleyip hatta onlarla selamlaşabiliyorlar. Ama şu önemli, bu yabancı konukların elleriyle ani bir hareket yapmaları yasak. Çünkü muhafızları bu ani hareketleri bir saldırı gibi düşünüp ona göre tavır alabiliyorlardı. İkinci Abdülhamid'in Cuma selamlığı ile ilgili detaylı bilgileri Yomada Tomajiro'dan edinebiliyoruz biz. Onun aktardıklarına göre padişah 4 araba ile birlikte camiye geliyor fakat dönüşte daha hafif bir arabayı kendisi kullanıyor. Dizginlerini eline aldığı bu dönüş yolculuğu aslında imparatorluğa burayı ben yönetiyorum mesajı veriyor. Gördüğünüz gibi 2. Abdülhamit'in aslında her adımı öncesinde detaylı bir şekilde düşünülmüş, kurgulanmış Bence çok başarılı bir imaj çalışması. Saraydan çıkıp camiye gittiği bu yolculuğunda kadın sultanlar da, valide sultanlar ya da haseki sultanlar da ona eşlik ediyorlar. Onlar farklı bir arabada cuma namazının kılınmasını caminin civarında bekliyorlardı. Bence bu da kendi başına önemli bir hareket. Sarayın kadınlarının da desteğini aldığının göstergesi. Öte yandan bir sürü insan biliyorum şu anda padişahın kadınları mı umursardı falan diyecek ama bence öyle değil. İkinci Abdülhamit hareket ederken saray kadınlarının da rızasını aldığını gösteriyor burada. Yani biz hep birlikte hareket ediyoruz demek istiyor bence. Buna tabii niyet okumak denilebilir ama zaten imaj kazınması bir çeşit niyet okumak. Cuma selamlığında biz gördük ki 2. Abdülhamit beklenmedik durumlarda oldukça serin kanlı kalabilen bir padişah. 905'teki suikastten gerçekten kıl payıyla bir anlık gecikmeyle hayatta kalan 2. Abdülhamit serin kanlılığından hiçbir şey kaybetmemişti ve her zaman yaptığı gibi at arabasına binip kendisini Yıldız Saray'a kendi götürmüştü. Ayrıca bu sırada da telaş etmeyin diye etrafındakileri sakinleştirmeye çalışmıştı. Padişahın kendisini halka gösterdiği ikinci aktivite Ramazan ayında önce Topkapı Sarayı'ndaki kutsal emanetler ziyaret edilir. Ardından da Haliç kıyısı yakınındaki Eyüp Camii'ne gelinirdi. Biz bu ziyaretin detaylarını da Yamada'nın günlüklerinden öğrenebiliyoruz. Yaklaşık olarak 300 arabayla Yıldız Sarayı'ndan çıkılıp Eski Saray'a, Topkapı Sarayı'na gidiliyor. Bu sırada yerlere beyaz bir toz dökülüyor. Bu kasıtlı yapılan bir şey. Aslında benzer bir uygulamayı biz Çin'de de görüyoruz. Çin'de de yollara böyle sarı bir toz serpiliyor. Hem Topkapı Sarayı hem de Eyüp Camii'nin ziyaretiyle ilgili de elimizde az sayıda da olsa kayıt var. Bu kayıtlardan bir tanesi Ermeni fırıncı çırağı Minsuri'ye ait. Onun söylediklerine göre inanılmaz bir güvenlik kordonu etrafında padişahın yolculuğu gerçekleştiriliyordu. Etrafında Türkçe bilmeyen Arap ve Arnavut korumalar vardı ama onlardan daha ön planda duran Türk askerlerdi. Padişahın doğrudan güvenliğinden sorumlulardı ve onunla daha yakın temas kurabiliyorlardı. Bence bu da önemli. Yani imparatorluğun diğer unsurları da padişahın çevresinde en fazla güvendiği, en fazla kendisini teslim ederken tereddüt etmeyeceği Türk askerleriydi. Sadece Cuma selamlığından ve Eyüp Camii'ne yapılan ziyaretten söz edeceğim dediysem de bitirmeden bir şey daha eklemek istiyorum. O da Sürre Alayı. Sürre Alayı dediğimiz şey Mekke ve Medine'ye, yani kutsal topraklara gönderilen armağanlardır. Bu armağanların gidişi tam anlamıyla bir törendir. Ve bu sadece Abdülhamit'e ait değil, kendisinden önceki padişahların da atalarının da düzenlediği bir gelenekti. İkinci Abdülhamit de bunu uygulamaya devam etti. İkinci Abdülhamit'in bu törene eklediği küçük bir detay vardı. O da bu tören boyunca Hamidiye Marşı'nın çalınmasıydı. Diyeceğim dedim ama son bir şeyden daha bahsedeceğim. O da 2. Abdülhamit'in devletin üst kademesindeki insanlarla kendi arasında bir iletişim kurdu. Fiziksel iletişimi kurdu. Ramazan ayında olan etek öpme merasimi. Burada da bir Abdülhamit imajı görüyoruz. Normal şartlarda Devletin ileri gelenleri gelirler ve padişahın eteğini öperler. Fakat 19. yüzyılın sonunda, hatta 20. yüzyılın başında padişah artık kaftan giymiyor. Bunun yerine setre dediğimiz daha böyle modernize olmuş takım elbise formunda kıyafetler giyiyor. Bunun üzerine padişahın öpülebileceği bir eteği yok. Bunun çözümü de mendil tutucular. Padişahın civarında mendil tutanlar var ve padişahın eteğini öpmek isteyenler artık bu mendilleri öpüyorlar. Bu törenin amacı etrafındaki insanların padişaha biat etmesiydi. Yalnızca Şeyhülislam geçerken padişah hafifçe ayağa kalkardı. Bu da halifenin Şeyhülislam karşısında gösterdiği tevazudan ibaretti. Gördüğünüz gibi 2. Abdülhamit yeni ile eskiyi çok güzel bir araya getiriyor. Buna İngilizce'de overlap diyorlar. İkisine de benzer ama ikisinden başka bir şey ortaya çıkıyor. Örneğin Cuma selamlığında pek de İslami dünyada yer almayan kadınların da Cuma'ya gitme alışkanlığını dahil ediyor. Ayrıca bunu bir törensel havaya çeviriyor. Hem halkının kendisini görmesini sağlıyor hem de yabancı ziyaretçilere ya da bürokratlara ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Ayrıca sürre alayı sırasında kendi marşını çalması da artık meseleye kendi ağırlığının koyduğunun göstergesi. Ben Doktor Burcu Belli. Bugün bunu bir konuşalım da sizinle birlikte Ulu Hakan vs. Kızıl Sultan 2. Abdülhamit serisinde 2. Abdülhamit'in imajlarından bahsettik. Özellikle Cuma selamlığı, Ramazan'da etek öpme, Eyüp Camii ziyareti ve Sürre alayının nasıl 2. Abdülhamit'in kendi mührünü koyduğunu, kendi adını buralara nasıl yerleştirdiğini göstermeye çalıştım. Birazcık gelenekle yeni olanın iç içe geçmesinden söz ettik. Bir sonraki bölümde 2. Abdülhamit'in imajlarından ve iktidarın sembollerinden bahsetmeye devam edeceğiz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.